Kız bu yılbaşı yastığı nereden geldi?
Hangi yılbaşı?
Bu bu.
Ben almıştım kaç sene evvel.
Noel.
Ya sen mi getirdin?
Biz aldık yani. Aa, bak sen. Kızım Angel.
Uykucu.
Uykucu Angel. Kurban olurum bak ne güzel uyur.
Çok dökülüyor bir de saçlarım kesilmiyor.
E ben sana getirdim şampuanını.
Aa, uzayınca dökülüyor. Şampuanla ilgisi yok.
Anladım. E kestireceğim gittiğinde işte.
Tabii.
Çok çabuk uzuyor senin de anam.
Ne ulan da bu şimdi.
E yine, yine uzuyor.
Çok uzuyor.
Tabii. Ama yine dua et, beyazın var ama bu sarı renkte belli olmuyor fazla.
Ne olmuyor? Bembeyaz.
Vallahi. Vallahi.
Herkes beyaza mı bırakacağım zannediyor. Yok istemem, sevmem dedim beyaz saç.
E, sevmiyorsun sen beyaz.
Daha yaşlı yapıyor.
E beyaz herhalde canım.
He,
Ama organik.
organik tabii.
Yok sen yapamazsın öyle.
Aa, sevmiyorum da. Belki seksen beşten sonra boyama. Kahveler seksen altı yaşında her ay boyatıyor.
Maşallah. Canı sağ olsun.
Vallahi.